HÜSÂM KÂTİB ve eseri Dâsitân-I Cumcuma. HÜSÂM KÂTİB tarafından edebi bir gaye güdülmeden geniş halk kitleleri için Altın Ordu'da Hicri yedi yüz yetmiş, Miladi bin üç yüz altmış dokuz yılında mesnevi nazım şekliyle yazılmış, Dasitan, I Cumcuma veya Cumcuma, Name, dini bir hikayedir. Cumcuma, Name, İsa Peygamber ve Kesikbaş hikayesini anlatan bu eser, cennet ve cehennem konularının daha ayrıntılı olarak ele alınması ile Attar'ın aynı isimli eserinden ayrılır. Altın Ordu'daki Müslüman Türkler tarafından çok rağbet gören bu eser, Kırım Hanı Sahip Giray bin Hacı Giray'ın emriyle Harezm, Altın Ordu Türkçesinden Anadolu Türkçesine Hicri dokuz yüz doksan beş, Miladi bin beş yüz kırk sekiz yılında çevrilmiştir. Miraç Name. Miraç olayını anlatan bu eser, gerek dil ve üslup gerekse işlediği konu bakımından Nehcül Feradis'e benzeyen anonim bir eserdir. Konularının sıralanışı itibariyle Nehcül Feradis ile aynı olmakla birlikte sadece tasviri konusundaki ayrıntılarla ayrılmaktadır. Türk, İslam edebiyatında edebi tür olarak ilgi çekmiş ve pek çok manzum Miraç Name yazılmıştır. Miraç Name'nin Uygur harfi ile yazılmış tek nüshası Paris'te bulunmaktadır. on beşinci yüzyılın ilk yarısında istinsah edilen bu eser, on dördüncü yüzyıl eseri olarak kabul edilmektedir. Miraç Name'nin Arap harfleriyle Çağatayca'ya tercüme edilmiş nüshası İstanbul Süleymaniye Kütüphanesi'ndedir. Bu nüsha on üç Ekim bin beş yüz on bir tarihinde Nureddin Ali bin Kiçkine Seyid Ali, Et-Talikani tarafından Mısır'da istinsah edilmiştir. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.